Bugün Minecraft'ta kendimizi havaya uçuracağız. Havaya ve havaya. Nasıl uçuracağız? Peki nasıl? Nasıl mı? Şurada arkadaşlar bir sistem kuruyorsunuz. Buradan. Şurada 3 tane 3 tane olacak şekilde 6 şöyle dolduruyorsunuz onları. Sonra buraya bastığınız anda arkadaşlar bütün TNT'ler üstünüze geliyor ve boom. Bunu nasıl yapacağız? Hemen geçelim. Bize lazım olan şeyler istediğiniz bir blok, TNT, redstone, su. Bu kadar. Bir de düğme. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 2, 3. Şöyle, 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 şöyle. Şuraya hemen koyuyoruz. Sonra şöyle, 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 bir de şöyle, bir de şöyle. Bir de arkadaşlar az sonra bir de şey gelecek. Minecraft bölüm 1. Hatta gelmiş de olabilir. Böyle arkadaşlar TNT'ler nasıl düşeceksiniz? Nasıl desem şimdi. Z yapacaksınız. Şöyle hop hop hop. Düğmeyi koyuyorsunuz. Bastığınız anda bütün sular üstünüze. Uhu, geldim Geronimo. Bir tane daha yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Konuşamadım. Böyle bu tarz tutorial videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şöyle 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 Z çizelim. Bir tane daha yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Dur, son bir tane daha. Şöyle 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 şöyle. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça